Evet. Bu yapmış olduğumuz Stirling motoru dört adet tıraş köpüğü kutusundan istifadeyle silindirler oluşturulmuş. Her birinin boyu on üç santimetreye gelecek şekilde kesilmiştir. Bu silindirin içinde yer değiştirici piston olarak kullanılmak üzere kola tenekesinden elli santimetre çapında altmış santimetre genişliğinde, yüksekliğinde olacak bir yer değiştirici piston imal edilmiştir. Ve içine bulaşık teli, hafif ama yer tutacak, hacim kaplayacak bir malzeme olan bulaşık teli yerleştirilerek misinelerle ortasından bağlanarak pistonun içine sarkıtılmıştır. Bu pistonun e, ağırlığı mümkün olunca düşük tutulmalıdır verimin artırılması için. Onun için hafif bir elyaf, ateşe dayanıklı, ısıya dayanıklı bir elyaf veya bulaşık teli kullanılabilir. Silindirin üst kısmına bir balon kesilerek, uç kısmı kesilerek diyafram olarak kullanılacak. Ve bu diyaframın, balonun ortası küçük bir delik delinecek. Bu deliğin üzerine musluk contası ben kullandım. Ve musluk contasının altına da sadece misinenin kalınlığında iğne ile küçük bir delik e, delinmiş kola tenekesinden yuvarlak şekilde kesilmiş bir parça yapıştırdım. Şu anda o görüntüde olmuyor. Balonla conta arasında. O kesilmiş ince delikli kola tenekesini musluk contasının alt kısmına yapıştırdım. Onu da balona, o deliği balonun deliğine denk gelecek şekilde yapıştırdım. Üzerine de bir tane perçinin sadece alüminyum parçasını yapıştırdım ve üzerine şu teli dolayarak, ki esas bizim güç alacağımız diyaframa bağlı olan tel bunlar, sağ ve sol iki parça şeklinde ikisine aynı anda gücü verecek şekilde bağlantılarını yaptım. Ve burada bize yataklık edecek e, hareketli bir parça gerekiyordu. Bunu da kurşun kalemi beş milimetre kalınlığında veya dört milimetre kalınlığında kesip ortasındaki kaleminin iç kısmını çıkartıp şu şekilde bir halka elde ettim. Bu halkayı biyel kolu gibi ikiye kesip sonradan yapıştırıcılarla birleştirdim. Hepsini de aynı şekilde ihtiyaç olunan kadar biyel kolunu temin etmiş olduk. Ve bunlara bu bahsettiğim e, telleri yapıştırmak suretiyle tutturdum. Aynı şekilde ortadaki yer değiştirici pistona bağlı olan misinemizi de ortadaki e, biyel koluna yapıştırıcıyla tutturdum.
Bu e, açılarını, krank açılarını birincisi önce, sonra ikinci, sonra üç ve dört olacak şekilde bir, iki, üç, dört devreye girecek şekilde o açıyla ayarlayıp krankı oluşturdum. E, ve bunun gezinmesini engellemek için sonuna bir tane klemens koydum ve bu tarafına da bir tane klemens koydum. Daha sonra volan görevini görecek yuvarlak dairesel herhangi bir parça, C D olabilir. Ben e, zımpara taşı gibi spiralde kullanılan zımpara taşını kullandım. Ağır olması açısından, yeterli ağırlıkta olması açısından. Daha sonra çalışır hale geldiğini umuyorum. Şimdi flakonlardan yapılmış ocaklarımı tutuşturup altına süreceğiz. Bakalım Stirling motorumuz çalışacak mı? Evet. üç ve dört. Bu enjeksiyonlarda kullanılan biliyorsunuz iğnelerin, e, penisilin iğnelerde bulunan flakon denilen cam kapsüller. Dördünün de altına koyup yaktıktan sonra ilk hareketi mutlaka kendimizin vermesi gerekiyor. Şu şekilde bir hareket veriyoruz. Ondan sonra motorumuz çalışmaya başlıyor. Stirling motorlarında güç haliyle düşük oluyor. Çünkü içinde hiçbir yakıt yok. İçten yanmalı bir motor değil. Dıştan yanmalı motor. Verim çok yüksek değil. Ancak enerji anlamında kullanabileceğimiz bu ısı verme amacıyla sadece bir şey yakmak zorunda değiliz. Aynı zamanda mercekle e, güneş enerjisini de kullanabiliyoruz. Belki bu sistemde olmaz ama farklı bir sistemde güneş enerjisiyle farklı bir şekilde dizayn edip Stirling motorumuzu bedava ve çevreyi kirletmeyen yeşil enerji sağlamamız mümkün. Tabii biz burada sadece hareket elde ettik. Aynı zamanda şu volanın üzerine takılabilecek bir e, hareket almak için kullanılacak bir kasnakla hareketi elektriğe çevirebilme imkanımız var. Gayet istikrarlı bir şekilde çalışıyor. dört silindirli olduğu için herhangi bir tutukluk, tekleme, dönüşünde bir istikrarsızlık yok.
Malumunuz çalışma prensibi, silindirin alt kısmında havayı ısıtıyoruz. Daha sonra yer değiştirici pistonumuz aşağıya indiğinde ısınmış hava yukarıya çıkıyor ve bu balonu şişiriyor. Balon haliyle diyafram ve biyel kolları vasıtasıyla krankı çeviriyor. Daha sonra bizim yer değiştirici silindirimiz alttan yukarı çıkıyor tekrar. Yukarıda soğuyan havayı aşağıya indiriyor. Onun için bunda verim, yanma ne kadar kuvvetli ve soğutma ne kadar başarılı olursa verim o kadar artıyor. Ben bunda su soğutma veya hava soğutma kanalları, kanatçıkları kullanmadım. Ama e, daha farklı yapıda dizayn edip üst kısmına soğutma amaçlı bir su veyahut da hava kanatçığı gibi bir şeyler kullanılıp verimi arttırılabilir. Şu anda bizi tatmin edecek ölçüde çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.